Değerli izleyiciler, bu videomda sadece zengin insanların uygulayıp ama kimseyle paylaşmadığı 5 altın kuralı sizlerle paylaşacağım. Umarım video sonunda bakış açınız bir nebze de olsa değişmiş olur. Zenginler neden zengin, fakirler neden fakir kalıyor? İşte çoğumuzun bilmediği o sırlar. Bu videoda varlıklı insanların yaptığı ama çoğumuzun bilmediği şeyleri öğreneceksiniz. 1. Zenginler parayı harcamaz, yatırım yaparlar. Fakir biri kazandığını harcar, zengin biri ise kazandığını bir yerlere yatırır. Örneğin tanıdığımız birçok sanatçının ikinci el araba kullanması ama milyar dolarlık yatırımları olması. 2. Gelir kaynaklarını çeşitlendirirler. Tek bir maaşa bağlı kalmazlar. Pasif gelir yaratırlar. Gayrimenkul, hisse senetleri, iş ortaklıkları. Örneğin Elon Musk sadece Tesla'dan değil, SpaceX ve diğer yatırımlarından da kazanıyor. 3. Harcamalarını önceliklendirirler. Lüks şeyleri almak yerine önce yatırımlarını büyütürler. Örneğin Mark Zuckerberg'in sade kıyafet seçimi ve Steve Jobs'un tek tip giyinmesi. 4. Zamanlarını ve çevrelerini değerli kılarlar. Verimli çalışırlar ve zamanlarını boşa harcamazlar. Çevrelerindeki insanlar da onlara katkı sağlar. Yani 5 yakın arkadaşınızın ortalaması sizsiniz mantığı. Ve son olarak paralarını akıllıca kullanmalarını sağlayan alışkanlıkları vardır. Mesela kitap okuma. Zenginlerin %85'i her gün en az 30 dakika kitap okuyor ve gereksiz harcamalarını kısıyorlar. Peki soruyorum size, bu alışkanlıklardan kaç tanesi sizde var? Alışkanlık durumunuza göre zengin misiniz, fakir misiniz? Zaten kendiniz buna karar verebilirsiniz. Kanalıma abone olarak takipte kalırsanız ve videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sevgiyle, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.